Günaydın. Yeni bir haftaya başlarken vücudumuzu nazikçe uyandıralım. Bu beş dakikalık esneme ile kendinizi daha enerjik ve zinde hissedeceksiniz. Unutmayın, bu hareketler canınızı acıtmamalı.
Şimdi sırt üstü uzanın ve bir dizinizi yavaşça göğsünüze doğru çekin. Bu, belinizi ve kalçanızı rahatlatacak. yirmi otuz saniye kadar bu pozisyonda kalın ve sonra diğer bacağa geçin. Sıradaki hareketimiz kedi deve pozisyonu. Elleriniz ve dizleriniz üzerinde durun. Nefes alırken sırtınızı yuvarlayın, nefes verirken çukurlaştırın. Bu hareket omurganızı esnetir ve sırt ağrılarını hafifletir. Şimdi ayağa kalkalım. Kollarınızı başınızın üzerinde birleştirin ve parmak uçlarınızda yükselerek iyice uzanın. Bu, tüm vücudunuzu canlandırmak için harika bir yoldur.
Son olarak omuzlarımızı rahatlatalım. Bir kolunuzu göğsünüzün önünden diğer tarafa uzatın ve dirseğinizden hafifçe bastırarak yirmi saniye tutun. Sonra diğer kolunuzla tekrarlayın. Bu basit hareket gün boyu bilgisayar başında biriken gerginliği azaltır.
İşte bu kadar. Sadece beş dakikada haftaya harika bir başlangıç yaptınız. Bu esneme hareketlerini her sabah tekrarlayarak güne daha esnek ve enerjik başlayabilirsiniz. Harika bir hafta dilerim.